Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun zaman oldu böyle kamera karşısına oturup konuşmayalı. Dedim ki bugün bir mukbang videosu çekeyim. Şu an iş yerindeyim. Öğle arasına çıktım. Chop Chop'tan yemek aldım. Chop Chop ne diye bilmeyenler için uzak doğu yemekleri. İçeceğim de burada. Öyle işte Instagram'dan sorular sordum. Yani ben sordum. Yani benden <laughs> merak ettiklerinizi sormanızı istedim. Siz de sordunuz. Bayağı acıktım ya. Saat şu an 3'e geliyor ve ben hala kahvaltı etmedim. İşte benden sorular sormanızı istedim. Siz de sağ olun sordunuz. Bayağı bir soru geldi. Hepsini alamayacağım soruların ama en çok merak edilenleri cevaplayacağım. Dedim ki bunu mukbang eşliğinde yapayım. Şöyle. Şöyle vejetaryen water'lar var. Onları şöyle genelde ortaya atıyorum. Ondan sonra bunların paketleri değişmiş. Böyle değildi eskiden. Bu da sulu bir şey olduğu için onu da şöyle koyacağım. Hı. Türkiye'de uzak doğu yemekleri pek yaygın değil. Yani mesela sushi falan var. Ama bu tarz yemekler pek fazla yok. Bir gün belki ben açarım. <laughs> Açık büfe olarak güzel oluyor. İsveç'te çok fazla açık büfe uzak doğu yemekleri var. Böyle. Şöyle göstereyim. <laughs> Şöyle bayağı güzel. Öyle soruları buraya kağıda yazdım. Evet. Önce biraz yiyeyim. Ondan sonra sorulara başlayacağım çünkü bayağı bir acıktım yani. Çok güzel ama çok acı. Evet, biraz yediğimize göre şimdi ilk sorumuzu alabiliriz. İsveç'e gelme şansımız var mı? Yani tabii ki de var ama duyduğum kadarıyla bayağı zorlaşmış sanırım. Hani Avrupa'ya gelmek daha, yani İsveç daha da zorlaşmış sanırım.
O yüzden hani iş üzeri gelirseniz sanırım daha kolay olacak. Aksi takdirde bayağı zor oluyor. Evlilik üzeri de gelebilirsiniz. Ama ya bildiğim kadarıyla o daha hani zor bir işlem. O yüzden iş üzeri hani burada Türk biriyle anlaşırsanız daha kolay olacağını düşünüyorum. İsveç'in kötü olan yanlarından bahseder misin? İsveç'in kötü yanları, öncelikle çok güzel bir ülke gerçekten. Yani bir gün herkesin gelip görmesini isterim. Ama kötü yanları kışın sürekli karanlık. Yani 2-2.30 gibi güneş batıyor. 9'a doğru doğuyor. Yazın ise tam tersi. Yani 7/24 aydınlık. Gerçekten gecenin 12'sinde, gecenin 1'inde gökyüzü her zaman mavidir. O yüzden en uzun oruç tutan ülke İsveç'tir. Yani ülkelerden biri İsveç'tir. Hani yazın oruç tutuluyorsa biz bayağı uzun tutuyoruz. Yani 21 saat falan tutuyoruz. Yani yazın tam ortasında onu çeyrek geçe falan iftar açtığımızı bilirim. Sahuru da 1.30 gibi falan yaptığımızı hatırlıyorum. Allah yardım ediyor ama tabii ki de hani yaz olduğu için biraz daha zor oluyor. Kötü başka ne yanları var? Her yerin erken kapanması. Hani kafeler, restoranlar ve pahalı <laughs> olması. Ve hani mesela 6'dan sonra, 5'ten sonra sokaklar bomboş. Yani gerçekten kimse yok. O yüzden hani bu yönünü sevmiyorum. İsveç devleti gençlere ne tür destek sağlıyor? Gençlere, mesela okuyan gençlere söyleyeyim. Eğer hani 18 yaşına kadar bir çocuk parası alıyorsun. Yani bu ailene gidiyor para. 18 yaşından sonra bu para hesabına yatıyor senin reşit olduğun için. Lisede ben lisede okuduğum dönemde 2014 ile 2017 arası okumuştum. 1050 kron yatıyordu her ay. Daha sonra bu değişti, şu an 1250 kron oldu. Şimdiki kurla ne yapıyor TL olarak bilmiyorum ama çevirebilirsiniz. O yüzden öyle hani hesabınıza yatıyor. Bu da bir hani harçlık oluyor. Her ayın sonunda bu yatıyor ama tabii ki de devamsızlık yapmamanız gerekiyor. Devamsızlık yaparsanız bu parayı alamazsınız. Hatta borç bile ödemek zorunda kalırsınız. Yani bir 7000 kron falan. Üniversitede bu daha yüksek miktar. Ortalama ben 3200 bir şey alıyordum. 3200 İsveç kronu ortalama alıyordum her ay. Böyle bir şey var.
İsveç'te bu tarz destekler sağlanıyor. Kaç yıldır oradasın? Ben doğma büyüme buralıyım. Birkaç gün sonra 24 oluyorum. Yani 24 senedir buradayım. Bu sene Kulu'ya gidecek misin? <clears throat> Bilmeyenleriniz için ben Konya'nın Kulu ilçesinden geliyorum. Ve her sene olduğu gibi evet bu sene de gideceğim inşallah. Bir kadın olarak İsveçli ve Türk kızları ve erkekleri arasındaki genel farklar nelerdir? İsveçli erkekler pintidir. Hani etrafımdan duyduğum kadarıyla örneğin ilk buluşmaya gidiyorsunuz diyelim. Hani bu bir kahve bile olsa <laughs> ödemez. Hani İsveçli erkekler. Çünkü bir arkadaşım işte ilk buluşmaya gidecekti. Yani iş arkadaşım. Bir çay almış sadece. Çayı adam ödememiş. O yüzden hani pintilerdir. Kızlar da öyle aslında. Bizim Türk kızlar biraz daha hani lafını çekmez. Hani bir şey varsa hep böyle bir savunma isteği falan olur. Hani çirkeflik demeyeyim ama siz anladınız. Buranın kızları biraz daha böyle sakindir. Hani kin tutmaz. Daha böyle korkak gibilerdir. Ama hani milletçe öyleler. Örneğin bir de şu pinti konusunda şeyi anlatayım. Diyelim bir İsveçli arkadaşınızın arabasına bindiniz. Diyor ki seni eve bırakayım. Tamam diyorsun. Mesela diyelim okuldan eve. Okuldan eve benzin parasını ödüyorsun. Yani sen de benzin parası isteyebiliyorlar. O yüzden hani genel olarak <laughs> pintiler. Onu anlamış olduk. Bu sadece birkaçı. Kappal'da çalışmak için ayrıca bir kurs, eğitim gerekir mi? Kappal bir kıyafet LC Waikiki gibi düşünün. Hani burada <clears throat> mağazada çalışmak için soruyor sanırım. Mağazada çalışmak için ben örneğin işletme okudum ve stajyer olarak başladım 2017 senesinde. Daha sonra kalıcı olarak kaldım. Hani işletme okursan artı bir puan olur bu.
Onun dışında İsveççe bilmen gerekiyor ama örneğin mesela Zara veya Mango'da çalışmak istersen oradaki çalışanların çoğu İsveççe bilmiyor, sadece İngilizce ile devam ediyorlar. Ama İngilizce yoksa yani İsveççe mecbur, İngilizce de mecbur diye yazıyor ama çok aldırmayın. İngilizce bilmeyen iş arkadaşlarım var. Bir patron var hatta İngilizce hiç bilmiyor. O yüzden ona çok aldırmayın ama İsveççe kesinlikle gerekiyor. Türkiye'deki gençlerin psikolojisini alt üst eden şey gelecek kaygısı vesaire. Oradaki gençlerin problemleri var mı? Var. Şöyle bir şey var. İsveçli aileler hani 18 yaşından sonra senin hani evden çıkıp yeni bir yani kendi evini düzenini kurmanı isterler. O yüzden sana baskı sağlayabilirler hani iş bulma konusunda. Benim bir iş arkadaşım var. Sınıf arkadaşım vardı lisede, İsveçliydi. 18 yaşına bastığında annesi ona çok fazla baskı yaptı. Hatta okulda ağladığını bilirim. Hani ne zaman evden çıkacaksın? Eğer evden çıkmıyorsan da kirayı bölünmen gerekiyor. Hani yeme içme falan olsun. Hani ailen senin için onu yapmaz ama yabancılar başka tabii ki de, hani onların yanında istediğin kadar kalabilirsin. Hani kirayı da <laughs> ayrı ödeyeceksin falan demezler. Ama İsveçlilerin genel olarak böyle. Yani aileleri 18'den sonra evden çıkıp gitmeni <laughs> isterler. O yüzden çoğu lise öğrencileri çalışıyor. Hani lisede başlıyorlar çalışmayı. O da hani böyle büyük işlerde hani örneğin McDonald's'ta falan çalışmaya başlıyor. Oradaki maaşlar da bayağı düşük ama hani hiç yoktan ceplerine bir şey giriyor. Şimdiye kadar gezdiğin ülkelerden en çok hangisini sevdin? <clears throat> Zor bir soru. Ama İtalya'nın Venedik şehrini çok sevdim gerçekten. Roma ve Pisa'ya da gittim. Ama başkentini o kadar sevmedim. Türkiye diyebiliyorsak tabii ki de İstanbul. Yani <clears throat> Türkiye saymıyorsanız da Venedik diyebilirim. Çok güzel bir şehir gerçekten. Sıradaki gideceğin ülke neresi? 17 Ocak'ta Dubai'ye gidiyorum inşallah. İkinci kez. Biliyorsunuz ki geçen sene yani 2021'de Mayıs'ta gitmiştim. Şimdi Ocak'ta gidiyorum doğum günüme doğru. Yani doğum günümü orada geçirmiş olacağım.
İsveç'in yemek kültürü nasıl? Türk yemekleri kadar güzel mi? İsveç'in yemek kültürü diye bir şey yok aslında. İsveç yemek ve tatlı kültür diye bir video çekmiştim. İsterseniz ona bir göz atın, anlarsınız çok büyük bir hani yemek kültürünün olmadığını. Yani genel olarak basit, hani kolay yemekler. Hani mesela örneğin makarna yapıp yersin öyle. İsveçlerin de yemeği öyle hani. Sadece bir makarna, yani sosis veya İsveç köftesi biliyorsunuzdur. Hep böyle kolay kızartmalık şeyler. Hani öyle büyük zahmetli hani yaprak sarması, dolma, hani o tarz yemekler yok İsveç kültüründe. O yüzden hani öyle çok ağam şahım bir şey değil yani. Birçok ülkeyi gördün. İsveç onların yanında çok sakin kalmıyor mu? Aşırı sakin kalıyor. <laughs> Yani dediğim gibi İsveç çok hani 6'dan sonra hani sokakların bomboş olduğu bir ülke. Gerçekten hani <clears throat> birçok yerde erkenden kapanıyor. O yüzden çok sakin. Hani İstanbul'la kıyaslayacak olursak hani İstanbul'da 7/24 yemek yenilecek yerler bulabiliyorsun. Kafeler, restoranlar açık, mağazalar bile hani İstiklal Caddesi'nde mağazalar 10'da kapanıyor. Bizim Stockholm'daki İstiklal Caddemiz mağazalar 7'de kapanıyor. O yüzden hani turistler bunu pek sevmiyor. Biz yerliler olarak da çok sevmiyoruz. Ama gerçekten Stockholm başkent olmasına rağmen çok sakin bir şehir. Ama nüfusun da düşük olmasından kaynaklanıyor olabilir. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bayağı bir soru geldi. Çoğunu hani video alamadım çok uzun olmasın diye. Elhamdülillah çok şükür de doydum. <laughs> Yani gözüm açıldı gerçekten çünkü bayağı acıkmıştım. Böyle videoda sadece oturup konuşmayı çok özlemişim. Yani uzun zamandır konuşup videoya karşı telefon hani kameraya karşı konuşmuyordum. Genellikle dışarıdan videolar geliyordu. Hatta son zamanlarda gezmeye başladım. Yurt dışına falan gidiyorum. O yüzden pek böyle sizinle karşılıklı pek konuşamadım uzun zamandır. Videoyu burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.